Erdirsin, rahmetine daldırsın, iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin. Bir arkadaşın misafiriyiz, onun hanesindeyiz. Onun besmeleyle açtığı, sağ eliyle açtığı sayfadan karşımıza gelen birinci hadis-i şerifi okumaya başlıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Taberani'nin Abdurrahman İbni Dahim'den veyahut Delhem rivayeti de var. Efendim Abdurrahman İbni Delhem diye de rivayet var. Efendim rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurmuşlar. La tes'elin nâse la tagdab ve lekel cennet. İstagfirillâhe fil yevmi seb'îne merreten kable en tagîbe şemsu yuğfer leke. Seb'îne amen. Kâle leyse li zembi seb'îne amen. Kâle feli ebîke. Kâle leyse li ebi zembü seb'îne amen. Kâle feli ehli beytike. Kâle leyse li ehli beyti. Kâle feli ciranik. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhatabına buyurmuş ki La tes'elin nâse şeyen velekel cennet. İnsanlardan bir şey dilenme, isteme, talep etme, sana cennet var. Yani dilencilik yapmazsan, efendim bir şey istemezsen sana cennet var. La tagdab velekel cennet. Kızma, gazaplanma, sinirlenme, sakin olmayı öğren, velekel cennet. Sana cennet var. Cennetlik olursun. İstagfirillâhe fil yevmi sev'ine merre. Bir günde Allah'a 70 defa estağfirullah diye efendim istiğfar eyle, yani affı mağfiret talep eyle. Kable en tegibe şemsü, güneş batmadan evvel yuğfer leke. Günahların böyle yaparsan mağfiret olunur. Yani istediğini Cenab-ı Hak verir. Yuğfer leke seb'ine amen. Yani 70 yıllık hataların, günahların affolur. Onun üzerine kişi demiş ki, belki yaşı daha küçük olduğundan, kâle leyse lî zembu seb'ine amen, benim 70 yıllık günahım yok. Kâle feli ebike. O zaman babanın günahları da affolur. Kâle leyse li ebi zembu seb'ine amen. Babamın da 70 yıllık günahı olmadı. Kâle feli ehli beytike, efendim aile fertlerin kimlerse evinde barındırdın, onların günahları mağfiret olunur. Kâle leyse li ehli beyti, benim ehli beytim Min de o kadar durumu, günahı yok. Belki yok ise diye soruyor Peygamber Efendimiz. Yani o kadar yoksa, yani benim belki daha fazla vardır günahım da yoksa da ne olur diye soruyor belki. Kale felici ranike, o zaman komşularınınki de affolur buyuruluyor. Şimdi dönelim, bu sözleri izah edelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabını çalışmaya teşvik etmiştir. Helal kazanmayı tavsiye buyurmuştur. Hatta böyle el açıp isteyenlere efendim demiştir ki git bir ip al, git efendim çölden, dağdan odun parçaları topla, bu ipe sar, sırtına vur, pazara getir, sat efendim demiştir. O da öyle yapmıştır. Ondan sonra elhamdülillah kimseden bir şey istememiştir. Hatta Peygamber Efendimiz bir şey istemeyin diye çok tavsiye buyurduğu için sahabe-i kiram istememeye çok ihtimam gösterirlermiş bu tavsiyeyi tutma. Devesinin üstündeyken sahabeden birisinin eğer kamçısı yere düşse, kardeşim şu kamçıyı bana alıver, uzatıver diye ondan onu bile istemezlermiş yani. Bu kadar kendi işini kendisi görmek, kimseye yük olmamak, efendim kimseden bir şey istememek, talep etmemek efendim hususuna dikkat ederlermiş. Hakikaten bizim hayatlarında sünnet-i seniyeyi tam uygulamak isteyen efendim büyüklerimiz, salih, arif, kamil, evliyaullah büyüklerimiz, onlar da böyle tavsiye etmişlerdir. Peygamber Efendimizin bu tavsiyesini kendilerinden ilim, irfan öğrenenlere nakletmişlerdir. Tasavvuf yar olup bar olmamaktır. Gülü gülzar olup har olmamaktır. Yani dost olmak var, arkadaş olmak var ama yük olmak, efendim bir şey istemek, onun bunun sırtından geçinmek yok manasına. Daha önceki konuşmalarımda bu şiirden biraz bahsetmiştim. Gene yeri düştü diye söylemiş oluyorum. Demek ki Efendimizin tavsiye buyurduğu kişinin kimseye yük olmaması, ihtiyaçlarını kendisinin görmesi. Bu güzel bir şeydir. Herkes efendim böyle kendi elinin emeğini yerse, kimseye yük olmamaya çalışırsa, kul hakkı üzerine geçirmemeye gayret ederse güzel olur. Aksine, bilakis, hatta daha fazlasıyla diyelim, efendim kendisi fazla kazanır da başkalarına ikram ederse, cömertlik ederse o daha güzel olur. Mesela İbrahim İbni Edhem Efendimiz, Kaddesallahu sırrahul aziz, Belh padişahı olduğu söylenen Belh padişahı iken ayrılmış vazifeden, tasavvuf yoluna girmiş, Allah'ın sevgili kulu olmuş, meşhur Evliyaullah arasında ismi herkesin dilinden düşmeyen İbrahim Ethem veya İbrahim İbni Ethem denilen o büyüğümüz gündüz çalışırmış, işçilik, amelelik neyse alın teriyle kazancını sağlarmış. Ondan sonra onunla yiyecek içecek alırmış. Arkadaşlarıyla beraber kaldığı rıbata, tekkeye veyahut efendim hana, mekana efendim o yiyecekleri getirirmiş, buyurun yiyin dermiş. Yani akşama kadar çalışıyor, bir kere kimseye yük olmuyor. Efendim iş üretiyor. Bu bir. İkincisi bununla kazandığı ile yiyecek içecek ihtiyaç maddelerini alıyor. Başka kardeşlerine, komşularına, oda arkadaşlarına, neyse efendim rıbat arkadaşlarına ikram ediyor. Ne kadar güzel. Asıl tasavvuf, asıl güzel Müslümanlık bu. Mümkün olduğu kadar efendim başkasına iyilik yapmak ve yük olmamak. İkinci cümlesi La tagdab felekel cennet. Efendimiz muhatabına ikinci bir öğüt de veriyor. Kızma, gazaplanma, sinirlenme. O zaman da cennetlik olursun. Cennet senin olur. Sana cennet var. Velekel cennet, sana cennet var. Kızmazsan, bu şarta riayet edersen diye. Efendimizin bu tavsiyesi de birçok kimseye efendim yaptığı bir tavsiyedir. Hatta bir zat Peygamber Efendimiz'e bana öğüt ver ya Resulallah diye istemiş. La tagdab buyurmuş. Sinirlenme, gazaplanma. Başka bir öğüt daha ver demiş. Yani istiyor ki çeşitlendirsin, çoğalsın öğütleri Peygamber Efendimiz. Yine la tagdab demiş. Bir başka öğüt daha istemiş. Üçüncü sefer yine la tagdab demiş. Bu kızmamak çok önemli. Yani insanın nefsine hakim olması, sinirine hakim olması, efendim öfkesini tutabilmesi, efendim sakin olabilmesi. Bu çok önemli. Ayet-i kerimede de vel kâzımînel gayz, yani gayzını, kinini, düşmanlığını yutup vazgeçen ondan diye buna benzer bir vasıf böyle müttaki kullar için beyan ediliyor. Tabii bu gazap hepimizin zaman zaman öfkelenmek, yani hepimize başına gelen, hepimize arız olan bir haldir, halettir. Karşılaştığımız, istemediğimiz bir olaydan dolayı, canımızı sıkan bir olaydan dolayı öfkeleniriz. Yani gazaplanırız.
Efendim ne yapmak lazım? Yani ne tavsiye ediliyor? Nasıl olmamızı emir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Sakin olmamızı, sinirlenmememizi, şöyle vakur bir şekilde meseleyi serin kanlılıkla mütalaa etmemizi tavsiye buyuruyor. Bu çok güzel bir vasıftır. Sinirlenmemek efendim vasfı, öfkelenmemek vasfı ve bazı tasavvuf yollarında şeydir. Efendim böyle ana esaslardan bir tanesi efendim öfkelenmemek, yani gazaplanmamak diye bir madde olarak ayrıca efendim beyan edilmiştir. Size dikkat edin kendinize ve sinirlendiğiniz zamanlarda salatü selam getirin Peygamber Efendimiz'e. Bu hadis-i şerifin bu cümlesini hatırlayın. Efendimizin tavsiyelerini hatırlayın. Sinirlenmeyin. Kendinizi tutun. Yani mümkünse sinirlendiğiniz zaman ayaktaysanız oturun. Veyahut gidin, abdest alın, abdest tazeleyin şöyle bir, veyahut camın önüne gidin, derin nefes alın filan, neyse böyle öfkenizin, sinirinizin tam patladığı sırada fevri bir hareket yapmayın. Çünkü dedelerimiz atasözü olarak güzel söylemişler. Öfkeyle kalkan zarar ile oturur. Yani insan sinirlenip bir kalktı mı dengeli hareket etmez, mantıklı hareket etmez. Camı çerçeveyi kırar, efendim masayı, bardağı, tabağı kırar, efendim sandalyeyi kırar, ondan sonra da pişman olur. Yani zarar olur.